Merhaba arkadaşlar. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Bugün L R F ile bir Carolina avı yapacağız. Şöyle beş gram Carolina kurşunumuz, takımı anlatayım size. beş gram Carolina kurşunumuz şöyle sıfır on dört bedenimiz var. Bir tane on numara iğnenin üstüne beyaz baby worm takıyoruz. Ee, sonra şöyle atışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Aksiyon şeklini göstereceğim. Atışımızı yaptıktan sonra birkaç saniye bekleyip şöyle hafif zıplatmalarla çekiyoruz arkadaşlar. Hafif hafif zıplata zıplata geliyoruz. Balığı arıyoruz arkadaşlar. Eğer orta suda bulamazsanız dipten de çekebilirsiniz. Şöyle şöyle göstereyim sizlere. Minik aksiyonlar vurarak. Evet, şu an vurdu. Balık vurdu, evet. Gerçekten güzel vurdu ama alamadım. Ve hafif zıplatmalarla çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle hafif hafif zıplatıyoruz. Minik minik. Minik minik zıplatıyoruz. Arkada e, kurşundan bağımsız şekilde silikonumuz, baby worm'ümüz güzel aksiyon oluyor. Bu avı yaparken özellikle baby worm beyaz kullanın arkadaşlar. Baby worm beyaz bu Carolina sistemde en güzel çalışan silikon bana göre. Devamlı avlarımda ben bunu kullanıyorum. Zargana da atlayabilir. Şöyle yavaş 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 yüzdürerek şöyle minik minik aksiyonlarla çekiyorsunuz. Birçok arkadaş soruyordu bunu, Carolina aksiyonu nasıl veriyorsunuz diye. Şöyle minik aksiyonlarla. E tabi bir de arkadaşlar şeyi göstereyim size. Ee, şöyle V T T aksiyonunu göstereyim. Suyun üstünde arayacağız balığı. Attık arkadaşlar. Atar atmaz kapatıyoruz. Şöyle. Şöyle V T T aksiyonuyla çekiyoruz. Şu an balığı suyun üstünde arıyoruz arkadaşlar. İnşallah gelir. Şöyle V T T aksiyonuyla balığı suyun üstünde arıyoruz. Arkadaşlar en fazla şu an karanlık bir meradayız. Ancak bu kadar ışık verebiliyorum. Size güzel bir çekim yapmaya çalıştım. İnşallah çekimimiz güzel olacaktır. Videonun devamında inşallah balık da alacağız. Oltası suda olan herkese rast gelsin.
Evet, aldım. Bir istavrit geliyor arkadaşlar. Bırakmadıysa biraz akıntıdan ne geliyor bakalım. Evet, güzel bir kaya balığı aldık. Kaya balığı geldi arkadaşlar. Evet, İrfan abi aldı bir tane arkadaşlar. Gerçekten. İyi basıyor abi. Ne oldu? Kayaya sıkışan istavrit mi yapmışlar? Balık kayaya mı girdi abi? Evet, aldım arkadaşlar. Bir istavrit daha geliyor. Takip etti, sonra bıraktı. Ama aldı sonunda. Şöyle güzel bir boy istavrit. Evet. İstavritimiz, evet.
Bu ufak suya iade ediyorum.
Git, gitti gitti abi, bak suyun içinde orada.
Kenardan. Dün ben geri aldım suyun içinde işte.
Vallahi.
O. Elimde dolaşıp duruyor da al, al, al gördüm elime aldım.
Vallahi.
Evet. Aldım arkadaşlar. Güzel bir istavrit. İstavritimiz evet gördüğünüz gibi cımbırlop suyun içinde. Evet arkadaşlar, aldım bir tane ufak istavrit. Ufak bir istavrit geliyor. Şöyle. Gerçi ufak da değilmiş.
Güzel boy.
Aldım. Evet aldım arkadaşlar, geliyor. Güzel bir boy herhalde. Ne, zargana mı abi o?
Yok, zargana var.
Zargana mı aldım?
Zargana
Evet arkadaşlar. Zarganamız.
aldım.
Zargana aldık, görüyorsunuz. Güzel bir zargana. Vallahi.
Evet, aldım arkadaşlar bir istavrit daha. İstavritimiz daha geliyor ama fazla iri boy değil herhalde. Ufak boy salacağız büyük ihtimalle. Evet. Şöyle bir kreçe. Evet. Aldım arkadaşlar. Carolina Rig. Efsane. Yakında burada değil mi abi? Evet. İrfan abi aldı getiriyor malı. Aldın mı?
Geliyor.
Geliyor mu abi?
Geldi.
İri mi iri mi?
Bunun güzel boyu güzel.
Cingurlox boy. Helal olsun abi.
Hmm, evet arkadaşlar. Avımızı sonlandırmış bulunuyoruz. Ee, güzel istavritler aldık. İri boy. Hemen hemen. Kaç parça var burada İrfan abi? Herhalde bir otuz parça istavritimiz var arkadaşlar. Şöyle iri boy.
otuz var.
İri boy. Ee, av arkadaşım şöyle İrfan abim. İrfan Aygün. L R F günlüklerinden takip edebilirsiniz İrfan abimi.
Eyvallah.
Şöyle tekrar göstereyim istavritlerimizi. Hepsi Baby Worm beyazla alınmıştır. Carolina sistem. Videonun başında anlattım zaten sistemi. Aksiyon şeklinde anlattım. Gerçekten güzel balıklar aldık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Oltası da olan herkese rast gelsin.